Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte adı ne bunun? Böyle adı var ama bilmiyorum. Böyle yiyeceğiz. Hem de çilekli arkadaşlar, nerede? Şurada çilekli. Poppy. Poppy yazıyor. O zaman hemen açalım. Marshmallow. Arkadaşlar çilekli marshmallow. Şimdi kardeşime de kopartacağım arkadaşlar. Nereden kopartayım? Tamam.
Hayır.
Arkadaşlar. Tamam, bunu ye, sonra bir daha kopartacağım. Arkadaşlar şimdi yiyelim. Yumuşacık. Ama öyle yeme ya. Al. Arkadaşlar şimdi bir daha yiyeceğiz. Ben bir daha yiyeceğiz arkadaşlar. Yumuşacık. Ay çok güzel. Arkadaşlar şuraları çilek. Bakın şuraları çilek. Buralarda beyaz. Galiba beyaz şey ya. Nerede? Kız vanilla. Galiba beyazı vanilla. Yemeyeceğim. Sevmedin değil mi? Ben sevdim valla. Çok tatlı. Bunu da yiyeceğiz. Kardeşim yemez. Niye?
Bak yap.
Arkadaşlar bu marshmallow mu? Çok güzel çilekli. Ben şu pembelerini alamıyor muyum önce? Alamıyorum şunlar. Yiyeceğim. Yiyeceğim. Yemeyelim, yemeyelim. Arkadaşlar konuşamadım. Arkadaşlar bay bay. Sizi seviyorum. Bye. Lütfen kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bye.